Yeryüzündeki su kaynaklarının hacimsel yüzde dağılımı aşağıdaki grafiklerle ifade edilmiştir. Verilen bilgilere göre su kaynakları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Baktığımızda yeryüzündeki suların %97'si tuzlu su, %3'ü tatlı sudur. Bu %3 tatlı suyun da arkadaşlar çok büyük bir bölümü buzdağları ve buzullarda yer almaktadır. Yeraltı suları %31,4'ünü ifade ederken tatlı yüzey suları da 0,04'ünü ifade edecektir. Bu tatlı yüzey sularının %87'sini göller, %2'sini nehirler, %11'ini de bataklıklar oluşturur. A şıkkına baktığımızda yeryüzündeki suların çoğunluğunu tuzlu su oluşturur. Bu doğru bir ifadedir. Yeryüzündeki suların %97 tuzlu sudur. Yeryüzündeki tatlı suların çoğunluğu doğrudan kullanılamaz. Baktığımızda tatlı su kaynaklarının %68,3'ü buzdağları ve buzullar. Bunlar doğrudan kullanılamaz arkadaşlar. Tatlı yüzey sularının tamamı doğrudan içme suyu olarak kullanılabilir. Tatlı yüzey sularına baktığımızda %11'i bataklık. Bataklık suları arkadaşlar doğrudan içme suyu olarak kullanılamaz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Yeraltı suyu miktarı göllerdeki su miktarından fazladır demiş. Baktığımızda yeraltı suları arkadaşlar tatlı suların %31,4'ünü oluşturuyor. Göllerdeki su ise bu 0,04'ün %87'sini oluşturuyor. Yani %31,4'e göre çok çok küçük bir sayı. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Yeryüzündeki tatlı suların çoğunluğunu buzdağları ve buzullar oluşturur. Evet, çoğunluğunu buzdağları ve buzullar oluşturacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Su içerisinde çözünmüş kalsiyum ve magnezyum katyonları suyun sertliğini belirler. Suda çözünmüş kalsiyum ve magnezyum iyon derişimi arttıkça suyun sertliği artar. İçme suyu olarak kullanılan sular belirli sertlik değerlerine sahip olmalıdır. 3 ayrı su kaynağından alınan örnekler ve içeriklerindeki kalsiyum karbonat miktarı aşağıda verilmiştir. Tabloya göre A, B ve K su kaynaklarından hangileri içilebilir su sınıfında yer alır? Bakalım arkadaşlar. Öncelikle A kaynağına bakalım. 250 ml suda 18 mg kalsiyum karbonat. Biz bunu 1 litre suda şeklinde yaparsak işimiz kolaylaşacaktır. 250 mililitrede 18 ise 1 litrede arkadaşlar bunun 4 katı olacaktır. Çünkü 4 katını aldık. O zaman 18'in de 4 katını alacağız. Burası 72 mg olacak. Tabloya baktığımda 72 mg yumuşak sertlik sınıfına girer. Dolayısıyla içilebilir sudur. A kaynağı içilebilir su sınıfında yer alır. B kaynağına baktığımızda zaten 1 litre olarak bize vermiş 90 mg kalsiyum karbonat. Hemen tabloya geliyorum. 90 mg orta sertlikte ve içilebilir. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. K kaynağına geldiğinde 500 ml su 120 mg. O zaman biz bunu 1 litre yapalım. 2 ile çarpıyoruz. Burası 1 litre oldu. 2 ile çarptığımızda burası da 240 mg olacaktır. 240 mg'a baktığımızda arkadaşlar sert bir su olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla içilemez bir su. Dolayısıyla K içilemez diyoruz. Cevabımız A ve B yani C seçeneği olacaktır.
Günümüzde yerküredeki tüm insanları etkileyen en önemli problemlerden birisi iklim değişikliğidir. İklim değişikliğine sebep olan önemli etkenlerden birisi sera etkisidir. Karbondioksit, su buharı, metan, azot oksitler ve ozon gazları birer sera gazıdırlar. Sera gazları dünyadaki ısının uzaya kaçmasını engelleyerek yaşanabilir sıcaklık koşullarını bize sağlar. Bu ısı tutma olayına sera etkisi denir. Dünyanın ortalama sıcaklığı 14 derecedir. Eğer sera gazları olmasaydı ortalama sıcaklık eksi 18 derece civarında olurdu. 20. ve 21. yüzyılda insanların fosil yakıtlar olan kömür ve petrol kullanımındaki artış karbondioksit salınımını, organik çöp yığınları ise metan salınımını arttırmıştır. Fosil yakıtların yanması sonucu karbondioksitin yanında açığa çıkan azot oksitleri çevre kirliliği ve sera etkisine yol açmaktadır. İnsan eliyle sera gazlarına dahil olan kloroflorokarbonlar 1950'lerden günümüze kadar buzdolaplarında, klimalarda, spreylerde, yangın söndürme tüplerinde ve plastik üretiminde kullanılmıştır. Kloroflorokarbonların ozon gazlarını yok ederek iklim değişikliklerine yol açtığı ve insan sağlığını tehdit ettiği bilimsel olarak ispat edilmiş ve kullanımları sınırlandırılmıştır. Yukarıdaki okuma parçası ve grafik dikkate alındığında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Grafiğimize baktığımızda sera gazlarının küresel ısınmadaki paylarını görüyoruz. Kırmızı karbondioksit arkadaşlar. Yeşil olan kısım ozonu, mavi olan kısım metanı, sarı olan kısım azot oksitleri ve kahverengi olan kısım da kloroflorokarbon gazlarını temsil etmektedir. Sera etkisini oluşturan gaz türündeki ve gazların hacimsel miktarındaki artış yer kürenin sıcaklığını olumsuz bir şekilde etkiler. Zaten arkadaşlar buzulların erimesi de buna en güzel örnektir. Ya da mevsim değişiklikleri. Fosil yakıt kullanımının artışı küresel ısınmaya sebep olur. Bu da doğru bir ifadedir. Kloroflorokarbonların insan faaliyetleri sonucu sera gazlarının arasında yer almışlardır. Evet, 1950'lerden itibaren kloroflorokarbonlar insan eliyle arkadaşlar sera etkisine neden olan gazlardır. Küresel ısınmadaki payı en fazla olan sera gazları karbondioksit iken payı en az olanı metan gazıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Payı en az olan metan değil, kloroflorokarbon gazlarıdır. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Kloroflorokarbon kullanımı ozon gazını yok ettiği ve insan sağlığını olumsuz etkilediği için sınırlandırılmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Günümüzde yerküredeki tüm insanları etkileyen en önemli problemlerden birisi iklim değişikliğidir. İklim değişikliğine sebep olan en önemli etkenlerden birisi sera etkisidir. Karbondioksit, su buharı, metan, azot oksitler ve ozon gazları birer sera gazıdırlar. Sera gazları dünyadaki ısının uzaya kaçmasını engelleyerek yaşanabilir sıcaklık koşullarını bize sağlar. Bu ısı tutma olayına sera etkisi denir. Dünyanın ortalama sıcaklığı 14 derecedir. Eğer sera gazları olmasaydı ortalama sıcaklık eksi 18 derece civarında olurdu. 20. ve 21. yüzyılda insanların fosil yakıtlar olan kömür ve petrol kullanımındaki artış karbondioksit salınımını, organik çöp yığınları ise metan salınımını arttırmıştır.
Fosil yakıtların yanması sonucu karbondioksit yanında açığa çıkan azot oksitleri çevre kirliliği ve sera etkisine yol açmaktadır. İnsan eliyle sera gazlarına dahil olan kloroflorokarbonlar 1950'lerden günümüze kadar buzdolaplarında, klimalarda, spreylerde, yangın söndürme tüplerinde ve plastik üretiminde kullanılmıştır. Kloroflorokarbonların ozon gazlarını yok ederek iklim değişikliklerine yol açtığı ve insan sağlığını tehdit ettiği bilimsel olarak ispat edilmiş ve kullanımları sınırlandırılmıştır. Sera gazlarının küresel ısınmadaki paylarına baktığımızda arkadaşlar karbondioksitin en fazla, daha sonra ozon gazı, daha sonra metan gazı, daha sonra azot oksitler ve son olarak da kloroflorokarbonlar olduğunu görebiliriz. Sera gazlarının salınımının azaltılması için alınabilecek önlemler arasında yukarıdakilerden hangileri bulunmalıdır demiş. Bakalım. Enerji üretiminde fosil kullanımı yerine yenilenebilir kaynakların kullanımı arttırılmalı. Doğru bir ifadedir. Çünkü fosil yakıtların kullanılmalı sera gazlarını arttıracaktır. Bireysel taşıt kullanımının yerini toplu taşıma araçlarının kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Tabii ki ne kadar az araç trafiğe çıkarsa o kadar az gaz salınımı olacaktır arkadaşlar. Organik çöpler kontrollü bir şekilde ayrıştırılarak açığa çıkan metan gazı çeşitli kimyasallara dönüştürülmeli. Bu da doğru bir ifadedir. Çünkü metan gazı bir sera gazıdır. Orman yangınlarının önlenmesi için ağaçlandırma çalışmalarına ara verilmeli. Bu yanlış bir ifadedir. Ormanlar bizim akciğerlerimizdir arkadaşlar. Dolayısıyla ormanları ağaçlandırmak iyi bir şeydir. Kötü bir şey değildir. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 yani D seçeneği olacaktır.